Tartışmıştı.
Eve çıktığımızda kapıyı kilitleyip beni dövmeye başladı.
Ve tartışma kısa sürede şiddete dönüştü.
Burnuma kafa attı ve burnum kırıldı.
Zavallı kadın can havliyle pencereye çıkıp yardım istedi.
İki kişi gördüm ileride. Onlara bağırdım. Bana yardım eder misin dedim.
Polislerin geleceğini düşünen cani genç kadını ikinci katın penceresinden itti. Talihsiz kadın sokakta park halinde bulunan otomobilin üzerine düştü.
Araba olmasaydı ölebilirdim.
Saldırgan yaralı kadını eve taşımak istedi ama başarılı olamadı. Gözaltına alınmamak için de polislere beraber düştük dedi.
Polis geldiğinde onlara biz yukarıdan beraber düştük dedi. Polis de beraber düşmeniz imkansız, iki kişinin buraya sığması imkansız dedi.
Ve tüm bunlar yetmezmiş gibi yardıma gelen bir kadını ifade vermemesi için tehdit etti.
Bana yardıma gelen kadının birini ifade vermemesi için tehdit etti.
Ve polisler cani saldırganı gözaltına aldı. Zanlı çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Genç kadının şimdi tek isteği caninin cezaevinden çıkmaması.
Cezaevinden çıktığı zaman bana zarar verebileceğini düşünüyorum. Ölmek istemiyorum. Çünkü pencereden beni attığında aşağıda araba olduğunu bilmiyordu. Betona düşseydim ölmüştüm.